Sevgili Seher burada. Şimdi Seher bazı şeyleri e, kızını ara, arayan Emine gibi hatırlıyor. Bazı şeyleri Seher hatırlamıyor. Bugün bazı görüntüler var Seher. Onları ekranlara getireceğiz. Onları açıklayacağız. Seher niye bazı şeyleri hatırlamıyorsun sen kızım? Ne oldu?
Abi yaşadığın kolay bir şey değil ki.
Çok ağır bir şey. Tabii ki çok ağır bir şey sonuçta.
Abi
Ee, ağır da bir şey yaşıyorsun. Bir ceset de var. Anne baba burada perişan ve senin gözünün içine bakıyor.
Gördüğün olay ya, yaşamıyorsun. Sen de yaşadığın olayı yaşa. Gördüğün olayı söylesene.
Biz oğlumuzu kaybettik ya.
Cenaze var ortada.
Oğlumuzu kaybettik. Sen nasıl hatırlamıyorsun, nasıl bilmiyorsun?
Yani aile gözünün içine bakıyor, diyor ki bir şeyleri hatırlarsan her şey.
Dalga mı geçin sen?
ben dalga geçmiyorum.
Siz dalga geçin.
Resmen dalga geçiyorsun. Bak anacında bir ana baba evlat.
Ya, ya, söylesene.
Dalga mı geçiyorsun abla ben?
Estağfurullah, ben hatırlamadığını ya da hatırlamakta zorlandığını görüyorum.
İşine gelmiyor da ondan hatırlamıyor yani.
Şimdi ben
Evlatımı kaybettim yani ya. Evlatımı
Saygı duyuyorum.
hatırlamana ha,
kaybettim.
Ya,
hatırlamasına yardımcı olacağım. Yine bazı görüntüler ekranlara getireceğim. Seher sen o gün yirmi dokuz Nisan'da, gözüme bakar mısın lütfen? yirmi dokuz Nisan'da beni sevdiğini biliyorum.
Buna bak ya.
Abi yoruldum ama bayağı.
Gül kızım gül. Ortada cenaze var gül.
Bir şeyleri tam böyle söylemek istemediğin zaman benden de gözünü kaçırıyorsun. O da hiç farkındayım ben onun. Bana çünkü bana bana çok da yalan söylemek istemiyorsun.
Gözüm yedi yirmi dört bakabilirim ama.
Onu da biliyorum, görüyorum. Ama bazı şeyleri hatırlamıyorsun. Belki hatırlamana sana bugün yardımcı olacağım diye düşünüyorum. Çünkü ben senin de bu olayda mağdur olduğunu düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi kanaatim. Sevgili Seher, o gün Uşak'a yirmi dokuz Nisan'da Uşak'a sen nasıl gittin?
İşçi servisiyle.
İşçi servisiyle gittin. Her şey kayıt altında. Hatırlıyor musun işçi servisiyle mi gittin?
Evet.
Çünkü şu anda Sayın Savcımız da JASAT'ta herkes bu olayı çok yakından takip ediyor.
Esin.
Ki bütün Ş T S'ler çıkacak da sen gerçekleri söylediğin zaman her şey çok farklı olacak senin için. Bazı bilgiler aldım da o yüzden soruyorum. İşçi servisiyle mi gittin?
Evet.
İsmail seni oradan almış olabilir mi?
Hayır.
Peki. İlk nereye gittin kızım?
Ben işçi servisine indim. Ee, dört yollardan e, caddeye indim. Dedim ki işimi hallettim.
Hı hı.
Ondan sonra diğer işimi halletmeye gittim.
Diğer işin neydi?
Ha, yüz şeyi ayrı ayrı. Lazerler ikisi de ayrı ya.
Ayrı ayrı yerlerdeler mi?
Aynı ayrı ayrı.
Evet.
Onu zaten sekiz buçukta E, lazer ne bitti herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Kaçta açılıyor burası?
Sekiz buçukta falan. Ben işte e, sekizde çıkıyorum zaten. Yarım saat hani falan yol. Yani on dakika on beş dakika yol sürüyor ya. E, trafik mırafik işçi servisinde. E, caddeden dört yolların orada iniyorum.
Yakın mı bir orası? Uşak sana. Ha?
Kilometre.
yirmi kilometre.
Yakın yakın.
Servise geliyorsan yirmi kilometre o kadar çabuk gelmezsin.
yirmi kilometre.
Evet.
Ya trafik hayır ya.
Özel bir özel bir araçla gelmiş olabilir misin?
Hayır ablacığım hayır.
Hatırlamıyor olabilir misin?
Hayır hayır hayır.
Peki.
Ya trafik mırafik oldum hani işçi say hani işçi servisi direkt hani inmiyor aşağı hani dolaştığı için hani işçileri bırakıyor. Hı hı. Her caddede her durakta işçi iniyor sonuçta. Hani direkt girip de hani e, bir, e, bir yerde bırakıp da ayrılmıyor herkes. Herkes hani indiği yer bindiği yer ayrı olduğu için onun için.
Peki olay sırasında üzerinde biliyorsun bir kot pantolon var İsmail'in.
Evet.
Saati var. Ve ayağının altı kirli, yani şey alt tarafı kirli olan çoraplar. Çok önemli delil. Onları neden burada bulunduruyorum biliyor musun? Belki bir şey olur, etkileşim olur. Lütfen Gökhan getirir misin? Hatırlamana yardımcı olur diye. Gelsin. İnsana bazen böyle bir çağrışım yapar ya, etki, böyle bir şey olur. Sen de bir şeyleri hatırlamana yardımcı olur diye buradalar. Aslında bir anlamda İsmail'in kendisi burada. Seher, yirmi dakikalık yolu işçi servisiyle kaç dakikada aldın? Ya yirmi kilometrelik yol işçi servisiyle geliyorsun, yarım saat falan sürer. Tamam, sekiz buçukta orada oldu diyelim.
Sekiz buçukta orada olmadım.
Kaçta oldu?
Sekizi zaten hani zaten yedi buçuk, e, yedi elli beş geçe ben zaten vardiyamı teslim ediyorum.
Tamam, servise bindin sekizde.
Sekizi serviste biniyorsun zaten on beş yirmi dakika yani on on beş dakika zaten hani orada oluyorsun zaten.
Özel arabayla da gelmedin.
Gelmedim.
İsmail seni tam olarak nerede bekledi?
E şöyle Didem Allah e, ben işlerimi hallettim. E,
Güzellik salonunun kapısında İsmail bekliyor muydu?
yok yok. Yok yok bir dakika.
Ha, hatırladın.
Caddede karşılaştık zaten.
Ama telefonla konuşuyorsunuz, karşılaşmıyorsunuz.
Evet evet karşılaşma değil hani caddede. O karşıda zaten e, bulunduğumuzun yerin zaten karşısında kafe var zaten.
Seni orada İsmail bekliyor yani.
Evet evet.
Geleceğini biliyor.
Diyorum ya zaten Allah hani karşı zaten yan yana zaten hani çap, çaprazında onu demek istiyorum.
Seher, İsmail'le hep aynı yerde sinyal veriyorsunuz. O gün.
Evet.
İsmail'in telefonu Uşak'ta senin iş yerin orada sinyal veriyor.
Abla dediğim gibi hiç arabasından hani ben işçi servisine geldim sana araştırın. O gün e, iş yerinin kameralarına bakın. Yalan söylüyorsam zaten çıkar. E,
İsmail'in beklediği kafe. Çünkü İsmail senin güzellik merkezinin orada sinyal veriyor yine.
karşı karşı iş zaten.
Ha, orada bekliyor seni kafede.
Ya karşı karşıya abla zaten. Hani dedim ki şurası güzellik merkezi, hani senin olduğun yerde kafe.
Hı hı.
Öyle düşün.
Karşı aynı yerdesiniz.
Aynen aynen karşı karşı aynen aynen.
O zaman sinyaller doğru. Sabah da bu Uşak Organize Sanayi'de değil mi senin iş yerin?
Evet.
Tamam, İsmail de orada sinyal veriyor.
Al onu bilemem dediğim gibi. Yani ben işçi servisinde geldim.
Faruk orada mıydı sabah? Onunla mı konuştu acaba?
Bilemem abla dediğim gibi. Ben sadece e, bindim ha, yani işçi servisine bindim gittim.
Hele... Çünkü sabah Uşak Organize Sanayi Bölgesi'nde İsmail'in telefonu.
Yani sinyal veriyordur vermiyordur demiyorum abla zaten.
Ay ben de soruyorum.
Biliyorsun da hani ben bir görmedim.
Gördün mü acaba sen orada? Sen gördün mü?
Ben görmedim.
Faruk orada mıydı?
Bilemem ki. Ya işçi servisini o gün o mu getirdi bilemem. Çünkü hani ben o gün
Bu, bu sanayinin tek bir girişi yok mu? Kaç tane girişi var?
hayır bir giriş yok.
Nereden?
Bir, iki,
Nereden servisi? Ha? Sonuçta servis sizi nereden alıyor?
herkesin iş yerinde alıyor.
Tamam, sizin servisi de İsmail çekmiyor, pardon Faruk çekmiyor mu normalde?
Fabrikada. Ya Faruk abi geliyor, başkası geliyor. O gün abla şöyle bir şey.
O gün arabayı servisi kim kullandı?
Onu gerçekten hatırlamıyorum bak. Gerçekten ciddiyim.
Allah Allah.
Ya o gün Faruk abim sürdü. Çünkü her dakika değiştiği için.
A tatlım benim, bak bu çok önemli bir şey. Bak lütfen bunu hatırla ya. Bir dakika ne olur. Aile diyor ki, doğru değil mi Mehmet Bey?
Faruk getirdi.
O gün Faruk arabayı kullanmış, öyle biliyorlar. Çünkü avukatları da araştırma yapıyor.
Ya
Çünkü bak oğlumuzun telefonu o gün orada sinyal veriyor bir tane.
abla hani e, ben gece geldiğim için gündüz de gündüz de görmedim.
Faruk.
Onu demek istiyorum.
Zaten erkekler arkaya oturuyor, biz öne oturuyor demiştin ya serviste.
Evet evet.
Dolayısıyla sen önde oturduğun için şoförü görmüşsündür.
Ya görmemem şansım yok zaten. Bir a- araba zaten yanından geçiyor zaten.
Heh. Tamam. Şoför kimdi o gün?
Faruk abidir ya. Vallahi abla gerçekten hatırlamıyorum ya. O muydu?
Çok önemli. Faruk muydu? Faruk'tu galiba.
O da herhalde ya.
Teşekkür ediyorum.
O da herhalde. Yani çünkü bizim her dakika servis şoförü değiştiği için hani bir geliyor bir gelmiyor Faruk abi. Ya onun için hani sabahleyin zaten abla biliyorum zaten.
Bak şu anda devam eden bir soruşturma olduğu için sen şu anda J A S A'da da yardımcı oluyorsun. Sayın savcımıza da yardımcı oluyorsun. E, aileyi, aileye de yardımcı oluyorsun. Şu anda çok önemli bir iş yapıyoruz. Çok lütfen ciddi bir iş yapıyoruz.
Farkındayım abla. Farkındayım zaten.
Bir cinayet olasılığı var.
Farkındayım.
Sabah seni alan servis şoförü Faruk'tu o zaman.
Sabah değil, akşam.
Ben seni sabah sordum sana.
Sabahleyin Faruk abi binmedik biz. Abla şöyle bir şey. Serseri dedim ben on iki sekizdeyim. Onda eve çıkıyor, evden çıkıyorum, işe gidiyorum gece.
Tamam.
E, sabah
Gece bindin, arabayı Faruk kullandı.
evet herhalde evet.
Sabah mı akşam mı kullandı?
Gece sabahleyin ben Faruk abi görmedim. Sabahleyin ben Uşak'a gittim. Uşak'ın arabanın
Şimdi ben sana sabah Uşak'a bindiğin servisi sordum az önce.
işçi servisiyle gittim.
Servisi, tamam servisi kim kullanıyor dedim. Sen az önce Faruk dedin.
Hayır hayır o değil.
Şimdi bunu geceye çevirdin.
Hayır o değil abla. Oranın işçi servisi ayrı oluyor. Ben hani demek istedim bizi köyden getirdim Faruk abi mi getirdi demek istedim. Ben, ben onu anladım.
Evet. Gece fabrikaya Faruk getiriyor o zaman.
He, onu
Faruk getiriyor mu?
getiriyor herhalde. O bırakıyor. Ee, gündüz de ben kendi e, Uşak'ın fabrikanın kendi arabasıyla
Sen Faruk'un yanına mı oturdun ön tarafa?
e, ön, ön tarafın arka tarafına oturdum. İki gün.
Hiç konuştun mu Faruk'la?
Hayır.
Hiç İsmail'den bahsetti mi?
Hayır, hayır.
Bir gün sonra İsmail'le buluşacağınızdan Faruk'un haberi var mıydı?
Yoktu.
Ama sizin bir gün önce Faruk'la İsmail'le buluşacağınız kesinleşmişti değil mi?
Evet evet ama Faruk abinin
Yani yarın yarın Uşak'ta güzellik merkezinin oraya gel, oradan da işte görüşürüz dedin sen ona.
e, buluştuk zaten ama hani Faruk abinin hiç haberi yoktu.
Yani tesadüfe, tesadüfi bir buluşma değildi.
Ciddiyim. Yok yok. Yok yok Faruk abinin geç, kesinlikle haberi yoktu. Ciddiyim bak hani.
Tesadüfi bir buluşma değildi İsmail'le.
Evet evet.
Tamam.
Dediğim gibi.